Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Bugün ister akşam yemeğinin yanında garnitür olarak, isterseniz çay saatlerinde misafirlerinize ikramlık olarak hazırlayabileceğiniz, görünümü kadar lezzeti de mükemmel olan havuç patates tarifi vereceğim. Havuç görünümlü patates ezmesini çocuklar da çok sevecektir. Şimdi gelin havuç patates tarifine geçelim. Havuç patates için gerekli malzemeler: bir kilo patates, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı tatlı biber salçası, bir tatlı kaşığı acı toz kırmızı biber, bir tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı köri, iki iri diş sarımsak, bir tatlı kaşığı kimyon, iki tatlı kaşığı tuz. Süslemek için maydanoz. Havuç patatesin yapımına ilk önce patatesi haşlayarak başlıyorum. bir kilo patatesi iyice yıkadıktan sonra bir tencerenin içine yerleştiriyorum. bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı sirke ve yarım çay bardağı su ekliyorum ve patates yumuşayana kadar haşlıyorum. Haşladığım patatesi sıcakken ayıklıyorum ve patates ezeceği ile hiç pürüz kalmayacak şekilde eziyorum. Patatesi asla rondoda ezmeyin. İçinde hiç pürüz kalmadan ezdiğim patatesin içine iki tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, yarım tatlı kaşığı köri, ezilmiş iki diş sarımsak, bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı tatlı biber salçasını ilave ediyorum. iki yemek kaşığı zeytinyağını da ekleyip tüm malzemeler özleşene kadar karıştırıyorum. Hazırladığım baharatlı patates ezmesinden parçalar alıp havuç şekli veriyorum. Havuç şekli verdikten sonra bıçak yardımıyla hafif çizikler atıp maydanoz ile süslüyorum. Havuç patatesimiz hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Vakit ayırıp videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.
Yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha çok tarif için w w w nokta lezizci nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.